Melih Altınok. Durdurun dünyayı, Ekrem Başkan inecek. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu geçen gün İsmail Küçükkaya'nın programında belediye başkanlığındaki performansına sekiz puan vermiş ama yedi buçuk üzerinden. Ne kadar insaflı. Çünkü takdir edersiniz ki zor bir dönemde İstanbul'a belediye başkanı seçilmiş Ekrem Bey. Bir defa ortalık güllük gülistanlık bile değilmiş. Sonra pandemi olmuş, ardından savaş çıkmış, hizmetlerin maliyetleri artmış, gaza benzine zam geliyormuş, üstelik AK Partili siyasi rakipleri de İstanbul'u yönetmesine hiç yardımcı olmuyorlarmış. Ahmet Kaya'nın şarkısındaki gibi ne yapsa ne etse üstüne gitmişler anlayacağınız. İnanmayacaksınız, Sabah gazetesi İmamoğlu'nun toplu taşıma ücretleri için istediği yüzde ellilik artışını, fiyat ayarlamasını fahiş zam diye haber yapacak kadar ileri gidebiliyormuş. Yoksa bütün şartlar uygun olsa, koşullar sabitlense, siyasi rekabet bitse, kısaca dünya dönmekten vazgeçip dursa, Ekrem Bey vaatlerini yerine getirirmiş aslında. Söylediklerinin tam tersini yapmazmış da İstanbul'u öyle bir yönetirmiş ki parmaklarımızı yermişiz. Ama seçimlerden önce böyle anlaşmamıştık Ekrem Başkan. Her şey çok güzel olacak diye cennet vaat ederken, tabii ki hayatın bayram olması halinde diye bir şerh düştüğünüzü hatırlamıyoruz. İnsanlar size inandı, oy verdi, yönetmenin çocuk oyuncağı olmadığını anlamaya başladığınız koca İstanbul'u size teslim etti. İstediğiniz imkanı sağladı. Şimdi oturup bahanelerinizi, ağlamalarınızı, sızlanmalarınızı mı dinleyecekler? Yoksa söz verirken tek ayağınızı mı kaldırdınız? Tamam, belli ki metroya yüzde elli zammı C H P'li başkan yapıyor diye, helali hoş olsun, laf olmaz, anlayışlı olalım, dünya gerçekleri, yönetmek kolay iş mi diye karşılayan bir kitleye hitap etmenin rahatlığıyla yerim dar demekten çekinmiyorsunuz. Ne var ki gözünüzü kamaştıran siyasi ihtiraslarınıza ulaşmanız için daha fazlasına, mantıklı, aklı başında insanların desteğine de ihtiyacınız var. Gelin görün ki şu ana kadarki performansınız ortada. iki bin yirmi üç seçimlerinde Kemal Bey'i altılı masanın iradesiyle yiyememeniz halinde devam etmek zorunda kalacağınız İ B B Başkanlığına yeniden seçilmenize bile yetmez. Küreselcilerin adaleti ve taşra bayileri. A B D Biden'ın sık sık muhabirlerine ana avrat sövdüğü Fox'un sahibi Murdoch hakkında sarf ettiği en tehlikeli insan sözlerini konuşuyor. Avrupa Birliği Adalet Divanı yargıcı da Rusya Today Fransa'nın yasaklanması kararını şu gerekçeyle hukuka uygun bulmuş.
Modern savaşın cephaneliğini teşkil eden propaganda ve dezenformasyon niteliği itibarıyla demokratik bir toplumun temellerini kazar. Klasik Batı bloğu ikiyüzlülüğü işte. Bazı ülkelerde benzerleri yaşanınca kınadıkları, üzerine ifade özgürlüğü ihlali raporları yazdıkları uygulamaları, kendileri demokrasinin gereği diye hayata geçiren politik doğruculuk müritlerinin standardı bu. Beşinci kol faaliyeti denilince komplo teorisi diye işi dalgaya alıp gazeteci Julian Assange'a casus diye dünyayı dar eden özgür dünyanın sefaleti de. Dikkatli bakarsanız bizim buralardaki taşralardaki bayilerinde de görürsünüz yansımalarını. Çünkü seçimi kazanırlarsa ertesi gün kendilerini eleştiren medyaya el koyacaklarını açık açık söyleyen C H P'li Gürsel Tekin kafasının vücut bulmuş halidirler aslında. Yaptıkları da Macaristan'da küreselcilerin altılı masa koalisyonu yerelci Orban karşısında yenilince kendilerini de yenilmiş sayan bizdeki muhalefetin yapacaklarının teminatı. Melih Altınok.
TamerKorkmaz. Bazıları İmamson bayıldı sever. Ekrem İmamson geçen hafta buluştuğu Avrupa Birliği üyesi ülkelerin büyükelçi ve konsoloslarına şöyle seslendi: Ayak sesleri duyulan değişim sürecine hazır olun. dokuz yıl önce. Dönemin A B D Büyükelçisi Francis Ricciardone, A B üyesi devletlerin Ankara'daki elçileriyle tam da on yedi Aralık günü iki bin on üçte öğle yemeğinde bir araya gelmişti. Ricciardone, A B Büyükelçilerine şöyle seslendi: Bugünden itibaren bir imparatorluğun çöküşünü izleyeceksiniz. Patlıcan oturtma. Patlıcan yemeklerine bayılan Ricciardone'nin bu kehaneti tutmadı. Amerika Birleşik Haydutlar Devleti kumanda ettiği FETÖ'nün on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçteki emniyet ve yargı kalkışmasından beklediği sonucu alamadığı için büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. FETÖ'ye kapalı kapıların ardında bol kepçe vaatlerde bulunan A B elçileri de öyle. Aslında nedir? Şehri İstanbul'daki Mavi Boncuk lokantasında aşçılık yapan Ekrem İmamson, iki bin yirmi üçteki seçimlerin sonucundan o kadar emin ki, A B üyesi ülkelerin diplomatlarına bol kepçeden mücver servis ediyor, pardon müjde veriyor. Neymiş? Değişimin müjdesi. İmamson Efendi'nin ayak seslerini duyduğunu söylediği şu değişim süreci mi? Türkiye'nin anahtarlarının A B ve A B D'ye teslim edilmesi anlamına geliyor. İmamson'un kafa sesi. Ekrem Müdafaa, Cumhurbaşkanı adayı olursam seçilmem çantada keklik diye düşünüyor. O yüzden de Kılıçdaroğlu veya bir başka ismin aday gösterilmesini istemiyor. Dün sabah ekranda her C H P'linin adayı kendi genel başkanıdır ki ben de C H P'liyim demesi mi? Yasak savma kabilinden göstermelik bir laftır. Çakma Fatih. Meral Hanım kendisini daha en başta sihirli bir dokunuşla ikinci Fatih yapıvermişti. İyi Partileri Pensilvanya'nın elindeki partinin lideri önceki gün ekranda İmamoğlu'na veya Mansur Yavaş'ın adaylığına hayır demeyiz diye konuştu. Yani bir kere daha İmamson'a yeşil ışık yakmış oldu.
Ayakları yerden kesildi. Kifayetsiz muhteris Ekrem İmamson, büyük sermaye sınıfının komprador burjuvazinin kendisine mavi boncuk taktığını düşündüğü için resmen özgüven patlaması yaşıyor. İngiltere'nin ve A B D'nin elçileriyle görüşmeler, ardından A B elçileriyle buluşmalar derken ecnebilerin desteğini seriye bağladı. Fikri Takip, Kemal Suskunoğlu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Altılı Ganyan'ın ortak açıklama metniyle ilgili olarak Kılıçdaroğlu'na ne demişti? Siz oluşturduğunuz mutabakat metnini kendi yakınınızdaki bir büyükelçiyi A B'den bir büyükelçiyle gönderip redakte ettiremezsiniz. İmamson'un İngiltere Büyükelçisiyle Balıkçı'da buluşmasına atıfla da kalkan yemeye gitmediler diye de eklemişti. Emekli Büyükelçi inkar ediyor. Kemal Bey'in bir A B elçisine gönderdiği şahsın emekli büyükelçi ve başdanışmanı Ünal Çeviköz olduğu aşikardır. mister Çeviköz fena halde deşifre oldu. İnkar ederek falan bu işten sıyrılamaz. Türkiye'mizin milli menfaatlerine savaş açmış gibi siyaset yapan Ünal Çeviköz, A B D'nin veyahut herhangi bir A B üyesi ülkenin büyükelçisinden farksızdır. altı ay kadar önce. C H P lideri Kemal Kempinski, A B ülkelerinin büyükelçileriyle bir çalışma yemeğinde bir araya geldiğinde yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir kendisine eşlik eden iki kişi kimdi? bir. C H P Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, iki. Genel Başkan Başdanışmanı Ünal Çeviköz. Haberleri var mıydı? mister Kemal Suskunoğlu'nun mandacılığı bir kere daha deşifre oldu. Bu vahim hadisedeki bir yaman sual de şudur. Kemal Bey altılı masadaki toplantı sonrasında ortak açıklama metnini tasih, dahası icazet için bir A B elçisine gönderirken o zillet masasındaki diğer beş genel başkanın bundan haberleri var mıydı? Zillet vaziyetinin vehameti dehşet bir istasyona varmış demektir. Tık yok. İçişleri Bakanı'nın tasihçi dükkanını deşifresi bahsinde aynen mister Suskunoğlu gibi onların da gıkları çıkmıyor. Tamer Korkmaz.